25. testle karşınızdayım. Birinci sorudan itibaren başlayalım. Doğrusal bir yolda hareket eden iki tane araç var. Otomobil 40, kamyonda 15 metre bölü saniye ile gidiyor. Aracın otomobilin kamyona çarpmaması için frene basması gerekiyor ve aralarında 100 metre var. Yavaşlama ivmesi nedir diye soruluyor. Hemen hız zaman grafiğini çizelim. Soruyu tam olarak okumadım. Zaten siz okumuşsunuzdur. 40 metre bölü saniye hızı var ve 15 metre bölü saniye hızı var. Ve araç tabii ki kamyon bu yolu almaya devam edecek 15 metre bölü saniye hızla. O halde otomobil de yavaşlayacak belirli bir zaman aralığın sonrasında. Sonuçta T anında hızları eşit olacak. Peki aynı zamanda şurada bir üçgen var. Bu üçgen çarpmaması için belirli bir ivmeyle yavaşlayan otomobilin alması gereken yol olacak. Ben burada T zamanını biliyorum. Daha doğrusu bilmiyorum ama buradaki alanı biliyorum. Buradaki alanın büyüklüğü de 100 metre olduğuna göre buradaki alandan yararlanarak T'yi bulabilirim. T'yi bulduktan sonra da zaten ivme değerini bulmuş olacağım. Buradaki hız farkı 25'tir. 25 çarpı T bölü 2 eşittir 100 metre olduğuna göre o zaman 25T eşittir 200'dür. Buradan T eşittir 8 saniye sonra yakalayacak. 8 saniye sonra yakalayacağına göre ivmesi soruluyor. İvme nedir? A eşittir delta V bölü delta T'dir. Delta V'yi ben biliyorum 25 olarak, zamanı da biliyorum 8 olarak. Dolayısıyla buradaki sorumuzun cevabı D seçeneğidir. Yani aracımız 25 metre bölü 25 bölü 8 metre bölü saniye kare ivmeyle yavaşlaması gerekiyor öndeki kamyona çarpmaması için. İkinci sorumuza geçebiliriz. Evet, bu soruda bir aracımız var. Yokuş aşağı aşağı iniyor. L noktasına 2T sürede, M noktasına ise T sürede ulaşıyormuş. Ve burada KL yolunun uzunluğunun LM yolu uzunluğuna oranı nedir diye soruluyor. <clears throat> Evet, bu soruyu şöyle yapacağız. İlk önce KL yolunda ortalama hızı bulacağız. L yoluna geldiğinde buradaki hızına V diyelim. M noktasındaki hızına da sonuçta V diyelim. Çünkü sürtünmeler ihmal edildiğine göre sonuçta ML yolu boyunca ortalamasında herhangi bir değişiklik olmayacaktır. Buradaki ortalama hızı V olacaktır. Buradaki başlangıçtaki hızı 0 olduğuna göre o halde buradaki hızı da ortalaması da V bölü 2 olacaktır. <clears throat> Bu soruyu şöyle yapalım. KL yolunu hemen yazalım. KL yolunda V ortalama çarpı 2T sürede almış.
2T sürede V ortalamayı V bölü 2 olarak biliyoruz. Bunu da 2T ile çarpacağım. KL eşittir diyelim. <clears throat> LM'yi de yazalım. LM'yi de yazdığım zaman onu da V hızıyla almış T sürede. Ve bunları taraf tarafa oranladığım zaman ikiler sadeleşti, V'ler sadeleşti. O zaman KL yolunun LM yolunun oranı da 1 çıkacak. Yanıtım C seçeneği. Üçüncü soruya geldik. Bu soruda yokuş aşağı inmekte olan bir araç var ve 12 metre bölü saniye hızla A noktasından geçiyor. Burada 12 metre bölü saniye belirtelim. 4 metre bölü saniye kare ivmeyle hızlanarak 5 saniye sonra nereye ulaşmış? B noktasındaki elektrik direğinin önünden geçiyor. Otomobil doğrusal bir yolda ilerlediğine göre A ile B direkleri arasındaki mesafe nedir diye soruluyor. İlk önce burada 5 saniyede 4 metre bölü saniye kareyle hızlandığına göre o zaman son hızını bulalım. Yani V ilk artı AT'den bulacağım. V ilki 12 olarak biliyorum. Her saniyede 4 hızlanırsa o zaman B'den geçerken 32 metre bölü saniyelik hıza ulaşacak. 32 metre bölü saniyelik hıza ulaşıyorsa o zaman bir ortalamasını bulalım. Ve ortalama nedir? 12 artı 32 bölü 2'dir. Bu da 44 bölü 2'dir. Bu da 22 metre bölü saniyedir. 22 metre bölü saniye ise o zaman 5 saniye sürdüyse bu yolculuk 22 çarpı 5'ten de burası da 110 metre olacaktır. Yani yanıtım C seçeneğidir. Dördüncü soruya geldik. V ve 2V hızlarıyla karşılıklı olarak hareket eden iki tane aracım, KVL araçlarım var. Aynı büyüklükteki ivmelerle yavaşlayıp O noktasında duruyorlarmış. D1 ile D2 arasındaki mesafe soruluyor. Hemen şöyle bir hız zaman grafiğini çizelim. Hız zaman grafiğinde birinin hızı V ve diğerinin hızı da 2V. Bunların eğimleri birbirine eşit olduğu için o zaman bu doğrular birbirlerine paralel doğrular haline gelecek. Dolayısıyla diğerinin zamanı t ise diğerinin zamanı da 2t olacak. Yani hız zaman grafiği bu şekilde diyebilirim. K'nın aldığı yol burada taradık. Diğerinin aldığı yol ise tüm toplam ne olacak? Buradaki alanın toplamı olacak. Hemen hesaplayalım. D1'i hesaplarken D1 eşittir. Alana bakarsam V çarpı T bölü 2 yapıyorum. D2'ye bakarsam da bu da neyle gidiyor? 2V ile gidiyor.
2V çarpı, dolayısıyla o da 2T kadar zamanda hareket edecek. Bölü 2 dediğimde bu taraf tarafa oranladığımda VT'ler birbirini götürdü. Yukarıda ne var? 1 bölü 2 var. Aşağıda da 4 bölü 2 var. Yani 1 bölü 2 bölü 2'den sonuçta bu da 1 bölü 4 çıkacak. Yanıtım D seçeneğidir. Beşinci soruya geldik. Beşinci soru birazcık daha enteresan bir soru. Soru testinin en zor sorularından bir tanesi diyebiliriz. Doğrusal yolda başlangıçta durmakta olan K aracı var. Bir de L aracı var. L aracı A ivmesiyle yavaşlıyor. K aracı da 2A ivmesiyle hızlanmaya başlıyormuş. O halde soru şu şekilde: araçların ivmeli hareket yapmaya başladıkları andan karşılaşıncaya kadar geçen sürede aldıkları yollar eşit olduğuna göre karşılaştıkları andaki hızların oranı sorulmakta. Hemen bir hız zaman grafiği çizelim. Hız zaman grafiğinde şöyle yapacağım. Hız zaman grafiği çizdiğimde şöyle yapalım. Bir tanesi hızlanmaya başlıyor A ivmesiyle. Nereye kadar hızlanıyor diyelim. Belirli bir hıza kadar, hız değerine kadar ulaşıyor. Yani ben ulaştığı hız değerine VK diyeyim. Ve T anında. Diğeri de hangi hızla başlıyor diyelim. V hızıyla başlıyor. Ve nereye geliyor? L hızına ulaşıyor. L hızına ulaştığı zaman şöyle bir grafiğimiz var. O da VL hızına ulaşıyor. O da T anında. Buradaki ivmelere baktığımız zaman, yani K aracının ivmesiyle L aracının ivmesini bir mukayese edelim. Dolayısıyla VK bölü T, ben buna 2A dedim. Diğerine de V eksi VL bölü T eşittir. Buna da A dedim. Ve taraf tarafa oranladığım zaman A'lar sadeleşti sevgili öğrenciler. VK eşittir 2V eksi 2VL çıktı. Buradan V'yi yalnız bırakırsam VK bölü 2 artı VL sonucuna ulaştım. Ve burada aldıkları yollara bakarsam ve bunların oranlarına eşit, aldıkları yollar eşit olduğuna göre demek ki bu alanları da birbirlerine rahatlıkla eşitleyebilirim. Buradaki alanları. O halde hesabımı gene yapmaya başlayayım. Burada VK çarpı T bölü 2 eşittir VL artı V.
çarpı gene T bölü 2 diyorum. Ve burada hesabımı yaptığımda iki tane denklem bulmuştum. Bu benim birinci denklemim olsun. İkinci denklemimde ikiler gitti, T'ler gitti. Dolayısıyla VK eşittir VL artı V oldu. Bu da 2 numaralı denklemim olsun. Hemen altına 1 numaralı denklemimi yazayım. Yani VK eşittir 2VL eksi 2V eksi 2VL dedim. Bu da 1 numaralı denklemdi ve çözümüme geçeyim. V yerine ne yazacağım? V yerine VK eksi VL yazabilirim. Dolayısıyla VK yerine <clears throat> hemen yazarsam eğer VK eşittir VL yerine ne yazıyorum? 2VK eksi 2VL eksi bir daha 2VL yazıyorum. Çünkü V neydi? VK artı VL idi. Ve ben burada 2 ile çarptığım zaman dolayısıyla 2VK eksi 2VL eksi 4VL cevabına ulaştım. Eksi 4VL'yi karşı tarafa aldığımda 4VL etti. 2VK'dan da VK'yı çıkardığımda da bu da VK etti. Dolayısıyla VL bölü VK değeri de 1 bölü 4 çıktı. O halde yanıtım E seçeneğidir. 6. soruya geldik. 6. sorumuzda 25 metre bölü saniye hızla ilerleyen A aracı var ve B aracı da 5 metre bölü saniye hızla ilerliyor. B aracı sabit hızla ilerlerken A aracı da harekete başladığında 4 metre bölü saniye karelik ivme ile yavaşladığına göre B'ye çarpmaması için D mesafesi ne olmalıdır diye soruyor. Hemen hız zaman grafiğinden çizelim. Şöyle. Neyle başladı? 25 ile başladı ve 5 metre bölü saniyeye düşecek hızı. Ne kadar zamanda düşecek? Onu bulalım. Şöyle yapalım. Şöyle bir yavaşlıyor. 5 metre bölü saniye ilk hızla harekete başlamış diğeri. O halde bir kere 4 metre bölü saniye karelik ivmeyle yavaşlıyorsa ivmemiz ne olacak? Delta V bölü delta T'dir. Yavaşlama miktarı 20'dir. O halde 4 olacağı için 4 bölü 4 eşittir 20 bölü delta T olacak. O halde delta T'yi yani ne kadar zamanda hızı 5'e düştü? Demek ki 20 bölü 4'ten 5 saniyede, yani T'yi ben 5 saniye olarak buldum. 5 saniye olarak bulduysam o halde mesafe ne kadar olmalı diye soruyor. Mesafe ne kadar olmalı diyorsa o halde şuradaki bize mesafeyi soruyor. Buradaki mesafede 20 çarpı 5 bölü nedir? 2'dir. Bu da 100 bölü 2'den 50 metre cevabına beni ulaştıracaktır. Yanıtım B seçeneğidir. 7. soruya geldik. 7. soruda aralarında 300 metre olan polis ve hırsız var. Hırsız 30 metre bölü saniye ile giderken araç da, polis aracı da 30 metre bölü saniye ile gidiyor. Ama hırsız anlıyor onu takip ettiğini ve hızlanmaya başlıyor. Hızlanmaya başlıyor ama bu sefer polis de hızlanmaya başlıyor ve onu bir müddet sonra yakalayacak. Yakaladığında tabii ki ne olması lazım? Onunla ilgili grafiğimizi şimdi çizelim. Şimdi 30 metre bölü saniye neyle hızlanıyor? Takip edildiğini anlayınca 6 metre bölü saniye karelik ivmeyle hızlanıyor. Ve ne kadar 10 saniye sürüyormuş bu hızlanması. 10 saniye sürüyorsa o zaman V son ne olacak hırsızın hızı? V0 artı AT olacak. Yani ilk başta bir 30'du. 6 ile hızlandı. Sonuçta 90 metre bölü saniye hıza ulaştı. 90 metre bölü saniye hıza ulaşıyorsa o zaman şöyle bir yazalım. Yani hızım artık 90'dır. Neyin hızı? Hırsızın hızı. Burası da 30 metre bölü saniye. Ama bunu ne yapması lazım? Polisin yakalaması lazım. Ne kadar zamanda yakalayacak? T anında yakalayacak. O halde onun daha büyük bir ivmeyle hızlanması lazım. Yani buradaki A alanımızın neye karşılık gelmesi lazım? 150 metreye karşılık gelmesi lazım. 150 metreye karşılık geliyorsa o halde ben bunu nasıl bulabilirim? Buradaki hız farkımızı hemen yapalım. 10 saniyede yakalıyorsa o da nereden nereye çıkmıştı? Buradaki zamanımız 10 saniye olduğuna göre alan da belirli bir büyüklüğe de sahip. Ben buradaki hız farkına ne diyeyim? V diyeyim. V dersem o zaman V çarpı T bölü 2 neye karşılık gelecek? 300 metreye karşılık gelecek. T'yi bildiğim için. T yerine de 10 yazıyorum. T yerine 10 yazarsam 10V eşittir 600 olacak. O zaman buradan da V eşittir de 60 olacak. 60 metre bölü saniye. 60 metre bölü saniyesi o zaman 90 üzerine bir 60 daha koyarsam 150 metre bölü saniyelik hıza olacak. O zaman polisin ivmesini nasıl bulabiliriz? Daha doğrusu A polis diyelim buna. Son hızımız 150 idi. İlk hızımız 30'du. 150 eksi 30 bölü 10 kaç saniyede gerçekleşti? 10 saniyede. O zaman 120 bölü 10'dan yani onun da hızı 12 metre bölü saniye kare olması gerekiyor. Çünkü eğer daha yüksek bir ivmeyle hareket etmezse onu yakalayamayacak zaten. O yüzden onun ivmesi de 12 olarak zaten ortaya çıktı. Cevabımız C seçeneği. 8. soruya kadar geldik. Bu soruda 4 metre bölü saniye kare ve 2 metre bölü saniye kare ivmelerle birbirlerine doğru hızlanan iki tane aracım var. L aracı ilk hızı 0'mış. Yani V 0 eşittir 0. Bunun hızı da 9 metre bölü saniye. Kaç saniye sonra yan yana gelirler diyor. Hemen nasıl yapacağım? Şöyle yapacağım. İlk önce iki tane hız zaman grafiği çizeyim. Bunun hızı 9'du. Ve t saniye sonra birbirlerini yakalayacaklar. O halde 9 artı 4t olacak. Ve aldığı yolu da ben bunu gene burayı da t olarak biliyorum. Bu neyin aldığı yol? K aracının aldığı yol. L aracının aldığı yolu çizelim. L aracımızın aldığı yolda o da 2 metre bölü saniyeyle hızlanacak. Yani 2t hızına ulaşacak. O da ne kadar zamanda? T zamanda. O zaman bunun aldığı yolla yani buradaki alanla buradaki alanların toplamı 54'e eşit olacak. Hemen yapalım. 9 artı 4t artı 9 çarpı t bölü 2 eşittir. Artı diyorum. 2t ile t'yi çarptığım zaman 2t kare etti. Bölü 2 eşittir 54 çıktı. Bunları toparlarsam eğer sevgili öğrenciler şu şekilde bir işlemle karşı karşıyayım. 9t artı 2t kare artı 1t kare daha eşittir 54 cevabına beni ulaşıyor. 18 eşittir t kare artı 3t oluyor. Buradan 18 eşittir t, t artı 3 oluyor. Yani buradan da ben t yerine 3 yazarsam bu denklemi sağlıyor. Sonuç olarak 3 çarpı 6 18 ediyor. Yani kaç saniye sonra yan yana gelirler dediğimiz zaman 3 saniyedir. Yani A seçeneğidir. 9. soruya geldik. Bu soruda ağaç var. İkisi de ağaca doğru hareket eden X ve Y araçları var. Bir tanesi A ivmesiyle hızlanmaya başlıyor. X aracı duruyor. Y aracı da 10 metre bölü saniye ile hareket ediyor. Sabit hızla hareket ediyor. Y aracı başlangıçta ağaca olan uzaklığı D kaç metredir diye soruluyor. Şimdi bu soruyu nasıl yapacağım? Bu soruyu şu şekilde yapacağım. X aracını ilk başta grafiksel olarak bir çizelim. X aracı bir kere durgundan başlamış. Nereye doğru hareket ediyor? Şöyle bir hareket ediyor. Ve X'in hızı 30'muş. 30'a ulaşmış. Ne kadar zamanda ulaşıyor? T zamanında ulaşıyor. Şurayı T olarak yazalım. 30. Diğeri de ne yapıyor? Diğeri de sabit hızla gidiyor. O da 10'la gidiyor. O da T zamanına kadar gene yolunu almaya devam ediyor. O halde 50 artı D mesafesi niçin gerekiyor? Diğeri için gerekiyor. V ortalama yani çarpı T diyorum. V ortalaması X aracı için burası. Burası da Y aracı için. X'in ortalaması nedir? 0 ile 30'un ortalaması 15'tir. O halde buraya 15 çarpı T diyebilirim. Burası da D mesafesi de o da yani burasıdır. O da 10 T ile D mesafesini alacaktır. O halde D'ye ben 10T diyebilirim. Burası da 50 idi. 10T'yi karşı tarafa geçirirsem eğer buradan 50 eşittir 5T çıktı. T de buradan kaç çıktı? 10 saniye çıktı. O halde D mesafesi de 10 çarpı T olduğu için de 10 çarpı 10'dan D mesafesi de 100 metre çıktı sevgili öğrenciler. Yanıtım C seçeneğidir. 10. sorudayım. Tünele giren bir kamyon var ve kamyonun en arka ucuyla tünelin ucu arasında toplam buradan buraya kadar 200 metre var. Kamyon tüneli 5 saniyede tamamen terk ettiğine göre bu andaki hızı kaç metre bölü saniyedir diyor. Sorumuzu şöyle bir okuyalım. Sürtünmesi önemsiz sistemde yatay yolda 60 metre bölü saniye sabit hızla hareket etmekte olan 30 metre uzunluğundaki kamyon 170 metre uzunluk tünele girdiği anda sabit ivmeyle yavaşlamaya başlıyormuş. Tüneli 5 saniyede terk ettiğine göre bu andaki hızı kaç metre bölü saniyedir diyor. Hemen bir çizelim. Şöyle bir grafiğimizi çizelim.
Ne kadar zamanda terk etmiş? 5 saniyede terk etmiş ve o andaki hızını soruyor. İlk baştaki hızı kaçtı? 60'tı. 60 da burada belirtelim. Şöyle bir buraya da şöyle bir yazalım. Nereden nereye düştü? 60'tan V'ye düştü. Ve buradaki toplam alanımızın büyüklüğü nedir sevgili öğrenciler? 30 artı 170 olduğu için buranın büyüklüğüne 200 diyebilirim. Yani 200 eşittir. Burada 60 artı V çarpı T bölü 2 neye karşılık gelecek? 200'e karşılık gelecek. Buradan hesabımızı yaparsam o halde T olarak da buraya da 5 yazıyorum tabii ki. 5 ile 200'ü sadeleştirirsem burası 40 çıktı. 40 ile 2'yi çarparsam sonuçta 80 çıktı. 80 eşittir 60 artı V çıktı. Buradan da V eşittir 20 metre bölü saniye cevabına beni ulaştırıyor. Yani terk ettiği andaki hızı 20'dir. D seçeneğidir. Son soruya geldik. Son soruda sürtünme katsayısıyla ilgili bir soru. Bir otomobil kuru yatay bir yolda V sabit hızla ilerleyerken 20 metre bölü saniye 20 metre sonra duruyormuş. Aynı yol yağmurlu bir havada kayma anında lastiklerle zemin arasındaki sürtünme katsayısı da yarıya düşüyormuş. Sürücü aynı otomobil ile bu yağmurlu yolda aynı hızla hareket halindeyken aynı şekilde frene basıp kayarak durmaya çalışırsa kaç metre sonra durur diye soruluyor. Hemen şöyle yapalım. 20 metre sonra duruyormuş. O zaman bir tane hız zaman grafiği çizelim. Hız zaman grafiğinde hızımızın ilk başta değerini ben V olarak bildireyim. V'den T zamanında geldiğinde ve durduğunda burada ne kadarlık bir yol almış? 20 metrelik bir yol almış. Şimdi sürtünmeye bakarsak sürtünme neydi? M çarpı A1'di. Buradaki ivme ile diğer ivmeyi kıyaslarsak ikinci durumdaki ivme FS2 diyelim ona. M çarpı A2 diyeceğim. Katsayı yarıya düştüğünde yani sürtünme değeri yarıya düştüğünde o halde ivmenin de yarıya düşmesi lazım. O zaman ne kadar zamanda yavaşlaması lazım? 2T zamanda yavaşlaması lazım. 2T zamanda yavaşlıyorsa o zaman burası T ise burası da T'dir. Yani burada iki tane üçgen var. Bakın burada bir üçgen var. Burada da bir diğer üçgen var. Böyle bir üçgen var. Tabanları eşit mesafedeler. Yani uzunluktalar. İkisinde tabanı da T'dir. Yükseklikleri yani burada H diye belirttiğime de ikisine de V diyebilirim. O halde şöyle kalemimizi değiştirerek çizersem eğer, yani buradaki mavi üçgen ile kırmızı üçgen arasında hiçbir fark alan olarak yok. Dolayısıyla Şöyle çözebilirim. Yani V çarpı T bölü 2 eğer 20 ise buradaki alanın büyüklüğü de 20 olacaktır. O halde kaç metre sonra durur dediğimde cevabım 20 metredir. Yani sevgili öğrenciler 20 metre artı bir 20 metre düzeltiyorum, 20 artı 20 olacağı için burası da 20 olacağından toplam 40 metre olacaktır. Yanıtım C seçeneğidir. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.